Kararın beklenmesi. Bir sığınma başvurusunun incelenmesi birkaç ay sürer. Bu nedenle beklemek sürecin normal bir parçasıdır. Bu videoda size Göç İdaresi'nin kararlarını nasıl aldığını ve karar alma sürecinin niçin zaman aldığını anlatacağız. Sığınma mülakatından sonra başvurunuz nasıl ele alınacak? Sığınma mülakatından sonra başvurunuz Göç İdaresi'nde işlem sırasına alınır. Bir karar almadan önce Göç İdaresi sunduğunuz kanıtları ve belgeleri inceler. Buna ek olarak Göç İdaresi güncel ülke bilgilerine dayanarak memleketinizdeki durumu inceler. Ayrıca bir dil sınavı da yapılabilir. Sınavda konuşmanız kaydedilir ve ardından uzman konuşmanızı analiz edecektir. Dil analizinin amacı, memleketiniz olduğunu söylediğiniz bölgeden geldiğinizden emin olmaktır. Diğer açıklamalar. Göç İdaresi başvurunuzla ilgili olarak sizin hakkınızda ilave bilgiye ihtiyaç duyarsa, size veya adli yardımcınıza konuya ilişkin bir mektup gönderecektir. Gerekirse sizi yeni bir mülakata davet edebilir. Mülakattan sonra Göç İdaresi'ne ek açıklamalar sunmak isterseniz konuyu adli yardımcınızla görüşün. Bir yardımcınız yoksa, bağlı bulunduğunuz sığınmacı kabul merkezi, gerekli durumlarda ilave belgelerinizi Göç İdaresi'ne nasıl gönderebileceğinize ilişkin olarak size tavsiyelerde bulunabilir. İşlem süresi. Sığınma başvurusunun incelenme süreci, başvuru yapıldıktan sonra 6 aydan uzun süremez. Göç İdaresi başvurunuzu bu süre içinde karara bağlayamazsa, size yazı göndererek tahmini bir tarih bildirir. Elinize herhangi bir yazı geçmezse, adli yardımcınız veya sığınmacı kabul merkezinizdeki personeli bilgilendirin. 6 aylık işlem süresi sadece Göç İdaresi'nin verdiği ilk kararı için geçerlidir.
Aynı işlem süresi idari mahkeme veya yüksek idari mahkeme kararları için geçerli olmadığı gibi, Göç İdaresi'ne yeniden inceleme için iade edilen başvurular için de geçerli değildir. Başvurunun incelenmesi neden bu kadar uzun sürüyor? Başvurunuzun incelenmesi örneğin şu nedenlerden dolayı gecikebilir. Çok sayıda sığınmacının aynı anda geldiği durumlar olabiliyor. Başvurunuzla ilgili olarak açıklığa kavuşturulması gereken birçok konu olabilir. Mülakattan sonra açıklığa kavuşturulması gerektiren yeni bilgiler sağladınız. Göç İdaresi, başvuruya ilişkin olarak lüzumlu görülen tüm konuların açıklığa kavuşturulduğundan ve değerlendirmeye tabi tutulduğundan ve ayrıca kararların yasaya uygun olduğundan emin olmayı amaçlamaktadır. Dikkatli bir inceleme işlemi daha fazla zaman alacaktır. Ancak bu yasal hakkınızın güvenceye alınması açısından önem taşır. Başvuru sahiplerinin öne sürdükleri sığınma gerekçeleri farklılıklar gösterdiğinden, bunların bazılarının açıklığa kavuşturulması daha uzun sürebilir. Bu nedenle başvurunuzun işlem süresini diğer başvuru sahiplerinin işlem süreleriyle birebir karşılaştırmanız doğru sonuç vermeyecektir. Suçların sığınma süreci üzerindeki etkisi. Finlandiya'da Finlandiya kanunlarına uymak zorundasınız. Bir suç işlerseniz bunun sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsınız. Örneğin sebep olduğunuz zararları tazmin etmenize veya hapis cezasına hükmolunabilir. Suçlar sığınma sürecinizi de etkileyebilir. Çalışma ve eğitim. Bekleme süresi boyunca bağlı bulunduğunuz kabul merkezinin çalışma veya eğitim faaliyetlerine katılma yükümlülüğünüz bulunmaktadır. Sığınmacı kabul merkezleri ayrıca katılabileceğiniz başka etkinlikler de düzenler. Sığınmacı kabul merkezinin dışında eğitim almak veya çalışmak isterseniz bunlar için de başvurabilirsiniz. Elinizde kendi ülkenizin resmi tasdikli pasaportu mevcutsa, başvuruyu içeri vermenizi izleyen 3 ay için çalışma hakkına sahipsiniz.
Pasaportunuz yoksa, başvuruyu içeri vermenizin üzerinden 6 ay geçtikten sonra çalışmaya başlayabilirsiniz. Çalışma hakkınız, sizinle ilgili karar yürürlüğe girene kadar, yani sınır dışı edilmeniz yasal açıdan mümkün olana kadar geçerlidir.